Bu güzelliğe. Hadi yavrum.
İçmezsen nöbetten çıkarım seni hacı.
Hı?
Günahı bana.
Hadi hacıcığım iç, iç bir yudum ha?
Kız yapma, sen günaha sokan adamı vallahi.
Hadi. Hadi hadi, bak, dudaklarımın izi burada bak. Hı?
Allah'ım sen günah yazma.
İnsanın yüreğini yakıyor bu.
Benim de yavrum, benim de.
Müjdenin yüzüğü çok güzel.
O bir şey mi? Sen daha iyilerine layıksın.
Yapma, Adem gelirse...
Gelmeden işimizi bitirmemiz lazım.
Ne işi, yapma!
Adem'e söyleme sakın.
Burada olmaz, sonra.
Ah, sabrım kalmadı yavrum.
Buyurun hanımefendi.
Nerede o rezil?
Rezil ağan şurada.
Aa,
Rezan!
alçak, namussuz! Allah belanı versin, değil mi? Yürü! Yürü!
Koşun, rezillik var! Koş!
Benim suçum yok, zorla saldırdı.
Herkes anlasın ne mal olduğunu! Yürü şimdi karının üstüne ha!
Kız, bu ne yaptı içeride?
Baba, vallahi şey...
Boş ver hacı, bir ortak eksildi, sen ona bak. <laughs>
Misleri zehirlemek istiyordu. Engel olmak istedim. Üstüme saldırdı. Vallahi! Boğuşuyorduk.
Boş ver, sosyete oldum, fena mı? Alışacaksın artık. Herkes birbiriyle.
Aa, deli! Sahi kızmadın mı bana?
İftihar ettim gülüm. Nişanlım Latif'in şeyiyle sosyeteye girdi.
Canım, ne şekerdin!
Gel bakayım, sosyetik seni. Bok nöbeti kimde?
Bizde, bizde! Hadi, hadi gel.
Amcam haklı. Şu Mr. Dörtnal çok şey öğretti bana canım.
Bak, yanlış anlama, bu heriflere güvenmediğim için. Bunlar adamı çiğ çiğ yer Allah'ıma. Hadi yürü, yürü. Yürü gel, hop, gel. Ay canım benim. Hop, geç bakayım.
1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. 1 İş, emek. İçeridekiler ne yapıyor? Hacı, Rıfkı, Rıza, Mennan, Ciklet. Ötekiler? Sen ne yaptın Adem? <laughs> Kupon biriktirdin eşşoğlu eşek.
Hop hop! Kesin!
Öne bin kayime daha.
Tamam, tamam. Hadi aslanım. Sen git. Barbuz başladı ha?
Şu eşek hiç sıçmasa diyorum.
Nereye güzelim?
Makyajımı tazeleyeceğim. Ne var orada?
Mithat'la hacının kızı pişpirik oynuyorlar, ben de seyrediyorum. <laughs>
Aa! Çıkıyorum şimdi.
Rahatına bak güzelim.
Ay, Mennan Bey yapmayın.
Niye güzelim?
Ya Erol görürse?
Maaşına zam yaparım, unutur. <laughs>
Müjde, Şükran. Böyle yürüyor işler. Bütün kızlar böyle mi? Karına güvenemezsen kime güveneceksin?
Mennan!
<laughs> 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. <laughs>
Sıçtı! Sıçtı! Eşek sıçtı!
Sıçtı. Allah belanızı versin.
Eşeğin karnında elmas olmadığı anlaşıldı. Amerika muhabirimiz Adem'in amcasının bir tımarhanede ölmüş garip. İyi ben dellenmedim hala. Hiç mi adam yok? Kime inanacağım? Neye güveneceğiz? Aha otomobil. Dayalı döşeli kat dükkan. Tırmır, toto, piyango. Ne yapacağım ben şimdi?